O seyyar tayyar arabasıyla hıyar babanın amına koyayım. Amına koydumun minik orospusu. Namusunu siktimin topal orospusu seni. Koca memeli amına kodum suratlı karısı. Kıllı yatör. Kıllı yatör. O arkanda yere böyle döşek bile alamadığın piçlerini tepikleyeyim senin. O piçlerinin götüne yılbaşı hindisi gibi tekmeyi vurayım, camdan uçsun amına koydumun çocukları. Amına kodumun kıllı yatörü seni. İbine misin, göt veren misin, orospu musun, ne olduğun belli değil lan. Nalet kaşar seni. Sikik. Amını siktimin sahtekarı seni. Bir de ayak yapıyor bak bak. Mayo, mayo, hayalindeki o beyaz atlı prensin atını da sikeyim, prensi de sikeyim. İkisini birden sikeyim. Amına koydumunun orospusu. Nalet olsun seni. Kocan ölsün, kocan amına koyayım. Telli duvaklı gelin girdiğin evde kocan ölsün. Ha, kocanın siki senin elindeyken ölsün amına koydumun çocuğu. Öksüz amına koydumun kaşarı seni. Amına kodumun öksüzü. Yetim orospu seni. Senin öksüz babanı götünden sikeyim ben. Amına koydumunun kıllı törü seni. Ne diyor bu? Ay bir yogi. Ayı yogi. Ayı yogi. Ananın kulağına üfleyeyim senin moruk. İffetini siktimin çocuğu seni. Haysiyetini sikeyim senin. Anneler gününde annene ay çiçeği saptırayım. Anan çiçeği koklayıp sapı amına soksun. Amına kodumun kahvesi.
Sivizintland, beni dinle, beni, beni. Sattığın kızını sikeyim ben. Amına koydumun çocuğu. Niye flüt atıp kaçıyorsun lan? Hoş geldin Zenci. Nasılsın, iyi misin kanki? He? Ulan sende hiç utanma yok mu? Haysiyet yok mu? Sende bir parça kişilik yok mu? Sen hangi sıfatla buraya geliyorsun oğlum? Sen nasıl bir anadan doğmuşsun? Nasıl bir karakterin var? Sen nesin? Hiç aynaya baktın mı? Yani ya Resulallah bana nasıl bir sıfat vermişsin diye hiç aynaya baktın mı? Puh! Senin Allah belanı versin. Bak morardın, göt oldun, kaldın orada ezik. Git lan git, çalış çalış. Kaynak yap, meslek yap, Ramazan'da davul çal. Git pezevengin evladı, çakmaklara gaz bas. Tuğla taşı, mesai yap, it oğlu it. Git ailene yardımcı ol. Burada taçla, renkli nikle. Götünün kılı ağarmış, amına koydumun çocuğu. Buradan bir tane kız bulacaksın da bir meme göreceksin diye. Senin Allah belanı versin. YouTube'da ben sana link vereyim, git orada bir sürü meme var. Eşşoğlu eşeğin çocuğu. Burada bir kıçı kırık 50 yaşında karının bacağını kıçını göreceksin diye yapmadığın köpeklik yok. Nalet olsun sana. Allah senin belanı versin. Ocağın batsın, yuvan yıkılsın. Amına koydumun evladı.
Bacınla el ele tutuş, bacına bir çift kırmızı papuç alma. Emrah'tan bacınla el ele tutuş, bacına bir çift kırmızı papuç alma. Emrah'tan beter ol. İki yakan bir araya gelmesin, valideni sikeyim senin. Bacına gol atayım. Alışveriş yaptığın cemaatin amına koyayım. Komşularını yaraktan geçireyim senin. Haysiyetsiz. Gelen nike bakar mısınız? Peruklu dede. Ya ben senin o neneni götünden sikeyim. Peruklu dede nasıl bir nick bu ya? Böyle olur mu ya? Okula gideceksin, Ali topu tut, İrbam ip atla, amına koyayım, koş baba koş, sokarım okuluna amına koyayım. Aç hamster.com'u, bak keyfine. Ali'nin topunu sikeyim, gitsin bana ne, Ali kendi tutsun topunu. İbrahim ip atla, bana ne, git atla sikerim bilmem neyini. Amcık.
Ananın amına ejderha siki sokarım bak. Gider yalvarırım Velefendi'deki o yaşlı atlara. Yarraklarını ödünç alırım, getir amına sokarım. Bir hafta sonra geri çıkartırım moruk. Sikerim senin gibi Fako'yu da Fiko'yu da delirtme adamı. Amına koyduğumun geri zekalısı. Fako. Unutmadım Fako. Ben senin ananın amını ham yapacağım Fako, merak etme. Bak beni zorla küfür ettiriyorsun. Akşam küfür yok demiştim. 33 sert. Ananın kabranını sikeyim. Amına koydumun iri kaslı orospu çocuğu. Şunun eline ayağına bak moruk. Adam 31 çekiyor ya. Şu boyla postla, çakma Adidas'la abaza mı kaldın lan? Ha? Senin o sikemediğin karını sikeyim top sakallı Yahudi orospu çocuğu. Amına kodumun misyoner pezevengi. Tipsiz orospu çocuğu seni. Suratını siktimin yavşağı. Geyik. He? <laughs> Orospu çocuğu ya. Sanki moruk bilgisayara söylüyorum baksana. Bilgisayar eridi, bu orospu çocuğunda tık yok. Hangi karıyla konuşuyor bu? Okyanusa atayım da geleyim ya. Aman dişlerine bak moruk. Ay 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 ay. Dişlerin arasında bir kilo et var ha. Allah belanı versin.
Ben senin annenle ayçiçek tarlasının diplerini çapalayıp, ayçiçek tarlasını sulayıp, ayçiçek tarlasının dibindeki yabani otları temizleyip, ayçiçek yetiştirip onları çitlemedim ki. Ben senin ananla karşılıklı televizyon seyretmedim ki. Anneler gününde ben senin anana bir deste çiçek vermedim ki. He? <laughs> Yılbaşında kapınızın önünde kocaman zebellahi bir kardan adam yapıp da kardan adamın önüne böyle iri kol gibi bir süpürge sapı koymadım ki. Ha bu La Mafya Tunç, bu peltek orospu çocuğu, bu kapkara kamyon tekeri gibi suratlı piçe tabii ki kırmızı vermek bizim boynumuzun borcu. Amına koyacağım senin. Amına koyacağım. Senin burnunun sümüğünü sikeyim ben. Kahpenin evladı. Sakin ol. Neden burnunun sümüğünü çekiyorsun? Pislik. Papuç kadar dilim var. Yani o diline bir törpü sürt.
Cankman, sen Almanya'da mısın? Sen bıyığıyla oynayan pezevenk sen. Amına kodumun tenten kafalı orospu çocuğu sen. Yanında müsüt olan orospu çocuğu. Birbirini mi sikiyor, ne yapıyor bunlar ya? Senin doğduğunu babana müjdeleyen adamı sikeyim ben. Amına koydumun oğlu. Ananın cenaze sevk irsaliye kağıdını sikeyim. İmamına gol atayım senin. Bu orospu çocuklarının birini kovalıyorsun, biri geliyor.
Senin ananın amına 6 adet Alexander yarrağı yollayayım ben.